Aşkın çeşitli renkleri vardır. Bazen fedakarlık, bazen de özlemdir. Doğruyla yanlış arasında bitmeyen bir savaş var. Sevenlere bir bak. Ayrılar, üzgünler. Aşk bazen böyledir, yalnızlığı da beraberinde getirir. Bakalım ne olacak? Uzak mı kalacaklar, birleşecekler mi?
Ben pes etmeyeceğim.
Asla yılmayacaksın.
Bu devirde kimse Akshara'nın yaptığını yapmaz. O nasıl bir kız anlamak zor. Bu zamanda kim bu kadar duygusal olabilir ki? Çiftler sıradan sorunlar yüzünden bile evliliklerini bitiriyor. Biri ufacık bir şey yaptığında bunu kullanmaya çalışıyor. Bir de Akshara'ya bak. Böyle bir fedakarlık yaptıktan sonra bile bunu asla öne sürmedi, kullanmaya çalışmadı. Bu normal aşk hikayelerinden olmaz. Ama onun yaptığı yüzyıllar boyunca hatırlanacak. Akshara ve Abhimanyu'nun hikayesi sonsuza kadar sürecek türden. Ölüm ayırana kadar. Ben eminim farklılıkları sona erip bir araya geldikleri gün hayatları efsane bir aşk hikayesine dönüşecek.
Yenge lütfen cevap ver. Yenge lütfen. Yenge.
Nil.
Yenge senin yaptıklarını kimse hayal edemez bile. Bunu yürekten söylüyorum. Ama sana büyük haksızlık yapıldı. Bu ailede kimse seni anlamaya çalışmadı. Ama seni anlayan bir kişi bile olmasa da ben şunu söylemek istiyorum. Seninle büyük gurur duyuyorum. Sen benim yıldızımsın, benim idolümsün yenge. Ve yengem olduğun için çok şanslı biriyim. Bak abime büyük saygım var yenge. Ama onun kadar sana da öyle. Sizinle gurur duyuyorum. Sana olan saygım zaten çok büyüktü ama bugün benim gözümde daha da yüceldin yenge.
Teşekkür ederim Nil. Çok teşekkür ederim.
Ama artık yeter yenge.
Seni almaya geliyorum. Eve dönmeye hazır ol, tamam mı? Bak, bu evde kalmak en çok senin hakkın. Abim bunu anlamak zorunda. Biliyor musun yenge, iyi olmanın güzel tarafı bir süre sonra herkesin bunu görüp anlayabilmesi ve bunu kabullenmesi. Abim de sakinleştiği zaman ona olan sevgini ve yaptığın fedakarlığın önemini anlayacak. Yeter artık yenge. Seni almaya geliyorum. Hazır ol.
Beni arayıp konuştun. Bana çok güzel şeyler söyledin. Bu bana yeter. Oraya dönmeyeceğim Nil.
Yenge bak.
Nil lütfen. Söylediğin gibi bana saygı duyuyorsan eğer, lütfen ısrar etme. Seninle konuşmanın, seni dinlemenin bana ne kadar iyi geldiğini bilemezsin. Kendimi iyi hissettim. Bu benim için yeterli. Seninle aramızdaki bağ çok güzel. Ama benim o aileyle asıl bağım abinle. O benim orada kalmamı istemiyorsa kalamam Nil. Sorun sadece ben olsam her şeyi unutup oraya gelirdim ama sevdiklerime olan saygımı çiğneyemem. Bundan asla taviz veremem.
Tamam yenge. Seni anlıyorum. Ama sakın şunu unutma. Senin bu kayınbiraderin sana çok büyük, çok büyük saygı duyuyor.
Teşekkür ederim Nil. Bu benim için öyle değerli ki bunu asla unutmayacağım. Teşekkürler.
Kapatıyorum yenge. Lütfen kendine iyi bak.
Akşu, hepimiz senin yanındayız. Sevgi gerçek anlamını bunu kanıtladığın zaman bulur canım.
Onlar bunu anlasın veya anlamasın. Bu senin sevginin değerini asla azaltmayacak.
Canım, dünya hala dönüyorsa bu senin gibi asil insanlar sayesindedir, emin ol bundan. Yoksa çoktan yok olmuştuk. Var ol.
Hepimiz seninle gurur duyuyoruz kızım. Kızım.
Part, ne oldu?
Hiçbir şey.
Dün Akshara gittiğinden beri huzursuz gibisin. Her şey yolunda mı?
Evet, yolunda, ben iyiyim.
Part, umarım Akshara ile Abhimanyu arasında olanlar bizim de başımıza gelmez. Bizim aramızda her zaman anlayış ve hoşgörü olacak. Bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiğimizde neler olup bittiğini anlamasak da birbirimize asla yanlış yapmayacak, ters düşmeyeceğiz.
Abhimanyu bizim hakkımızda hiçbir yorum yapmadı. Sen neden onları yargılıyorsun?
Hayır Part, onları yargılamıyorum. Benim tek söylediğim aşk evlilik için yeterli değil. Bir evliliği sürdürmek için önce güvene ihtiyaç var.
Alo.
Abhimanyu ile ancak bir kanıtım olduğunda konuşabilirim.
Yemekler hazır. Herkes sofraya.
Dur dinle. Alo. Kahretsin. Abim tutuklandığı için yatırımcılar bize olan inancını kaybetmiş.
Amca, önümüzdeki hafta için bütün toplantılar iptal oldu.
İtibar kazanmak bütün bir ömür sürüyor. Kaybetmekse bir saniye.
Büyük babamı ve Kayrav'ı kefaletle çıkaramadık. Denemediğimiz yol kalmadı.
Kim bilmiyorum ama bize birinin nazarı değdi.
Ben biliyorum. Birla ailesi.
Böyle devam ederse her şey mahvolur.
Akshara gelir gelmez aileye sorun olmaya başladı.
Babaanne, nine, bir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek. Siz sadece abimle büyük babamın kefaletle tahliye edilmesine odaklanın. Onlar serbest kaldıklarında her şey eskisi gibi olur.
Ben de bunu umuyorum canım. Onsuz her dakika çok stresli. Abim gelene kadar her şeyin tamamen kontrolden çıkmasından korkuyorum. O zaman ona ne derim?
Ama böyle düşünmenin bir şeye faydası yok. Bugün avukatla görüşeceksin değil mi?
Evet.
Ben de seninle geleyim. Er geç bir çözüm yolu bulacağız. Oraya kadar güçlü olalım. Vazgeçmemeliyiz.
Hmm, haklısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.